Bir kadın halifeyle nizalaşabilir. Hazreti Ömer'le de nizalaşabiliyor. Nizalaşıyor bir kadın. Diyor ki Allah'ın verdiği hakkı diyor sen yani alacak mısın diyor kadınların elinden. Demek ki bir konuda çekişebilirsin. İslam devletinin yöneticisiyle de ne yapacaksın? Ferudduhu ilallahi ve Resulü. Onu Allah'a ve Resul'e götürün. Allah'a ve Resul'e götürmek ne demek? Kur'an'a götürürsün, Allah'ın kitabına. Resul de sünnetine götürürsün. Ve Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, daha sonraki İslam devlet yöneticileri herhangi bir konu olduğu zaman ayetleri zaten Kur'an-ı Kerim'i biliyorlar. Bazı hadisleri bilmeyebilir her zaman insanlar. Diyorlar ki bu konuda bir hadis bilen var mı? Mesela cedde yani nineye, babaanneye ne kadar mirastan verilecek? Kur'an'da yok. Hazreti Ebu Bekir halifeliğinde diyor bilen var mı diyor. Birisi diyor ki ben biliyorum diyor. Şu kadar vermişti diyor. Ceddeye yani nineye, büyükanneye. Ha tamam diyor. Sünnette varsa diyor ona göre vereceğiz diyor. Demek ki e, bir konuda nizalaştın, onu Allah'a ve Allah'ın Resulüne götürün. Kime söylüyor bunu? İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyor iseniz. Yani öyle insanlarsanız götürün. Şimdi vatandaş da götürür, götürmesi gerek. Müminse devlet başkanı da götürecek. Yani devlet başkanı ya ben devlet başkanıyım verdim hükmü sen karşı mı çıkıyorsun diyemez. Sen de ey devlet başkanı mü- müminsen Allah'a ve Resulüne, Kur'an'a, sünnete sen de geleceksin. Çünkü sana itaat sen Allah'a ve Resulüne itaat ettiğin müddetçedir. İtaat ettiğin konulardadır. Yoksa senin dinen bir itaat hakkın kalmaz. Demek ki eğer müminlerseniz diyor, bunu hem yöneticiye hem de yönetilenlere diyor ki bir konuda çekiştin, nizalaştın. O zaman diyor hemen diyor Kur'an'a, sünnete götüreceksin. Müminlerseniz böyle yapacaksınız diyor. Zalike hayrun, bu daha hayırlıdır ve ehsenu tevile ve netice itibariyle de bu daha hayırlıdır. Yani hem ümmet hem yönetici hem yönetilen herkes bundan daha hayır görür. Zaten dedi ki Allah ve ahiret gününe inandınızsa, ahiret günü niye? Çünkü yönetici dediğin ebedi yaşayacak değil ki. O da ölecek. Yani Hazreti Ebu Bekir nerede? Öldü. Hazreti Ömer mesela radıyallahu anhuma. O kadına deseydi ki sen kim oluyorsun ya ben yöneticiyim. E ne olacaktı? Bak Hazreti Ömer de öldü. Şimdi Allah'ın huzurunda hesap verecek.
Demek ki şimdiki yöneticiler bunlar da ölecek. Yani eğer müminsen gidersin. Çünkü orada işin kolaylaşır. Yoksa ahirette çok zor olur iş. Evet, şimdi böyle olması gerekir müminlerin devlet yönetiminin. Ha bu şekilde olduğu zaman o gene ilahi, İslami bir yönetim olur. Ha devlet yönetimi böyle kanun koyan yapı, şahıs ya da kurum diyorsa ki ben Allah'ı hiç karıştırmıyorum işe. Ha o zaman o tağuti bir rejim olur. Bu bazen bir kişi olur. Şimdi Türkiye'de mesela e, hatta şunu da düşünün. Bu ilkokullarda bir ara bir sağlık taramasına gidiyordum ben. İlkokullarda görmüştüm. E, böyle duvarlarda bir resimler vardı. Şimdi herkes kendi getirdiği yolun daha güzel olduğunu iddia ediyor. Şimdi diyorlar ki bu Osmanlı döneminde işte bir İslami bir hayat nizamı vardı. Hatta günümüz yazarları da diyor. Diyorlar ki ümmet toplumundan işte yurttaş toplumuna, başka bir topluma, ha, ulus toplumu, ümmetten ulusa geçtik diyorlar. Ümmet ne? Yani Osmanlı Devleti'nin gerçi son zamanında dini ahkamda epey bir zayiat oldu ama gene de adı İslam Devleti'ydi Osmanlı Devleti'nin. Yani şeriat mahkemelerinin yanında başka türlü mahkemeler de kuruyorlar. Zaten onlar bozuldu da yıkılmayı hak etti de yıkıldı Osmanlı. Yani demek ki hak etti de yıkıldı. Yani Allah, e, insanlar kendi halini değiştirmeden Allah onların halini değiştirmiyor. Bir ayet-i kerime diyor ki Bismillah, İnnallâhe lâ yugayyiru mâ bi kavmin hatta yugayyiru mâ bi enfusihim. Allah bir kavmin halini değiştirmez, onlar kendilerindekini değiştirmedikçe. Yani onlar halini bozar, değiştirir. Allah da onların halini değiştirir. Şimdi gene de hani bir İslam devleti, bir ümmet mantığı vardı nihayet. Ee, birçok yönden çarpılmış da olsa bu Cumhuriyet ile bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet kuruluyor. bin dokuz yüz yirmi dört başlıyor devrimler. Ve Mustafa Kemal Paşa Türk toplumunu hakikaten ümmet toplumundan ulus toplumuna değiştiriyor. Başka bir topluma değiştiriyor. Yapılan devrimleri alt alta koyun. Mesela hilafeti kaldırıyor. Hilafet nedir? Ee, bütün hani şimdi Hristiyanların bir papası var. Müslümanların da bütün Müslümanların bir toplu bir din önderi var idi. O müesseseyi kaldırıyor. Şu anda bütün Müslümanların bir din önderi yok.
Şeriat kanunlarını kaldırıyor. Batı'dan kanunlar getiriyor. Almanya'dan, Fransa'dan, İsviçre'den vesaire kanunlar getirip İtalya'dan onları uyguluyor. Ee, Kur'an harflerini kaldırıyor. Latin harflerini getiriyor. İslam e, takvimini kaldırıyor. E, şimdi mesela bu yıl nedir? Hazreti İsa'nın doğumu diye yani iddia edilen bir yıl ile miladi takvim başlamış. Önce hicri takvim vardı. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hicret ettiği yıl ile takvim başlatıyorduk. Şimdi Hristiyanların, yani İsa Aleyhisselam bizim de peygamberimiz ama bizim öncelikle Müslüman takvimine uymamız gerekir. E, miladi takvime geçiliyor. Kılık kıyafet olarak İslami kıyafetler, işte sarık, cübbe sadece işte imamlar camide sadece giyinebilir deniyor. Onun dışındaki insanlardan İslami kıyafet alametler yasaklanıyor. E, kadınlardan o zaman artık daha yeni e, başka bir toplum şekline geçildiği için ancak peçe kaldırabiliyor Mustafa Kemal Paşa. Ama daha ileriki yıllarda benim kanaatim, hani şimdi kimi diyor ki işte annesi de örtünürdü, hanımı da örtünürdü. Ya iyi de işte bu balolar filan o tip şeyleri başlattı. Yani yıllar geçtikçe sanki öyle geliyor ki insana daha da e, örtünmeyi yasaklayacaktı, kaldıracaktı gibi geliyor. Şimdi yapılan işlere baktığınız zaman e, dini tedrisat mesela uzun bir zaman kaldırılıyor tamamen. bin dokuz yüz böyle ellilere yaklaşırken ölüleri, hani şimdi her şeyden vazgeçiliyor da öleni defnederken bir İslami bir cenaze töreni yapılmak isteniyor. Bu ellilere doğru yaklaşırken diyorlar ki ya ölüleri defnedecek hoca kalmadı. Hatta büyükler öyle anlatıyor. Diyor ki böyle e, işte bir Kur'an bir şey okutmaya çalışıyorlarmış. Birileri gelip yakalıyor, diyorlar ki ölüleri kim defnedecek? Hoca diyor ki aha diyor ben öldüm. Benden sonra diyor bir tane ölüye hani nasıl yıkanır, cenaze namazı nasıl kılınır, nasıl defnedilir, böyle şeyi bilen bir tane adam yok diyor hoca. İsterseniz diyor okutmayayım. Yani ben öldüm, benden sonra diyor ölüleriniz kalır. Ya da işte dini tören yapmadan defnetmek zorunda kalırsın. E, bu ellilere doğru bu şekle de geliyor. Yani tevhid-i tedrisat ile İslami eğitim tamamen ortadan kaldırılıyor. Yani bakıldığı zaman devrimlere aslında bir İslam toplumu modeli kaldırılıp başka bir model, batılı bir hayat tarzında, batılı gibi giyinen, kanun olan, hayat şekli o şekilde olan bir toplum ortaya çıkarılmaya çalışılıyor.
E, ve bunu okullarda görüyordum. Ben işte iki tane yan yana resim koymuşlar. Birinde örtülü, tesettürlü bir kadın, öbüründe işte bu zamane kıyafetiyle işte başı filan açık bir kadın. E biraz da işte birinde mesela hani güya eski mektep çocuklar yerde oturuyor. Şimdi sıralarda düzgün kıyafette oturmuş. Şimdi o biraz hani böyle yakışıksız bir şey. Çünkü o zaman yani bütün dünya şimdi Amerika'nın da bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz efendim kırk ellisine baksan hani bir gelişmişlik bir şey farkı vardır. Ama e, böyle iki hayat tarzından örnekler sunuluyor. Deniyor ki bakın işte buradan buraya, yani karanlıktan aydınlığa çıkarttım gibi çocuklara gösterilmeye çalışılıyor. Yani o da kendi ilkeleri, kendi yol göstermesiyle olan toplumu aha diyor ben size diyor aydınlığa çıkarttım diyor. Ve müminleri de yani ideolojisinin takipçileri de diyorlar ki bak bizi diyorlar ümmet toplumundan, yani bir İslam toplumundan, Allah'ın gösterdiği yol üzere giden toplumdan bizi batılı işte çağdaş uygarlığa yolunda ilerleyen bir topluma dönüştürdü bizi diyorlar. İşte karanlıktan nura çıktık diyorlar. Ama Allah'ın kitabına baktığın zaman nurdan karanlığa çıktın. Yani nurdan zulmete çıktın. Aydınlıktan karanlığa çıktın. O diyor ki yok diyor. O karanlıktı, o aydınlıktı diyor. E tabi herkes kendi inancına göre aydınlık ve karanlık görüyor. Ama e, kainatın Rabbi Allah. Ve ahirete gittiğimiz zaman e, ahiretin de hakimi ama Allah. Yani orada kim karanlık, kim aydınlık Allah'a orada hepimiz hesap vereceğiz. İşin kötü tarafı işte Mustafa Kemal Paşa da öldü. Üstünden epey bir sene geçti. Yani böyle çok şiddetli onun için devrimler yapanlar, yirmi sekiz Şubatlar, şunlar bunlar yapanlar da yavaş yavaş ölerek ölüp gidiyorlar. E artık ahirette bakacağız nasıl olacak haller. Şimdi devam ediyorum ayete. Ee, bir ayet daha okuyayım ki bunu şeriatla ilgili konuda zaten geçti bu ayet. Bismillah. Elem tere ilellezine yez'umune ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min kablike. O kimseleri bilmedin mi ki diyorlar ki biz sana indirilene ve senden önce indirilene inandık. Yani şu Kur'an'a inandık diyor adam. O kimseleri bilmedin mi ki böyle iddia ediyorlar. Ama yuridune istiyorlar ki en yetehakemu ile tağuti. Tağuta muhakeme olmak istiyorlar ama.
Ve kad umiru en yekfuru bih. Halbuki ona küfretmekle. Bu küfür gene yani onu reddetmekle emrolunmuşlardı. Şimdi o zamanki tağut Kâb bin Eşref adında bir Yahudi ileri geleni. Ee, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a değil de bir münafık ile, yani bir adam ben Müslümanım diyor. İşte Allah'a inandım, kitaba da inandım diyor. Ama diyor ki Kâb bin Eşref'e gidip mahkeme olmak istiyorum onun kanunuyla. Ee, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gelip de onun şeriata göre vereceği hükmü istemiyor şahıs. Allah Teala diyor ki baksana şuna diyor. Yani bir o kimseyi bilmedin mi, görmedin mi, bilmedin mi ki diyor. Hem diyor ben inanıyorum sana indirilene, yani Kur'an'a inanıyorum, önce indirilenlere inanıyorum. Hem diyor müminim, hem de diyor tağuta mahkem olmak istiyor diyor. Halbuki o tağutu reddetmekle emrolunmuştu. Femen yekfür bit tağutu dedi ya, tağutu küfredeceksin, yani tanımayacaksın. Yani diyeceksin ki ben Kâb bin Eşref'e mahkem olmak istemiyorum arkadaş, ben müminim. Peygamberime gidelim, o Kur'an'ın sünnetin hükmüne göre bana hüküm versin. Müminin böyle yapması lazım. Bu diyor ki hayır ben tağuta gideceğim. Halbuki ona küfretmekle, yani reddetmekle emrolunmuşlardı. Ve yuridu şeytanu en yudillahum dalalen ba'ide. Şeytan onları uzak bir sapıklıkla saptırmak istiyor. Şimdi e, evet gelelim tağut ne? Demek ki bu tağuta mahkeme olma diye bir şey var. Yani bir başka kanunla hükmeden şahıs tağut oluyor. Şimdi insanlar nasıl tuğyana düşerler? Ee, gene o tağutla alakalı ayetten hemen sonraki ayeti bir okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Sayfa kırk iki, iki yüz elli sekizinci ayeti okuyorum. Kur'an-ı Kerim'de, Bakara suresinde. Bismillah. Elem tera ilellezi hace İbrahim'e fi rabbihi. Sen o kimseyi gördün mü ki İbrahim ile Rabbi hususunda çekişti. Bu denir ki Nemrut, yani İbrahim zamanındaki kral, yönetici. En atahullahul mülke, Allah ona mülk verdi diye. Yani meliklik, krallık verdi diye. Kralla çekişiyor. İzgale İbrahimu, bu İbrahim benim Rabbim diyor. Bir sebeple bu anlatılıyor. Ben o şeye girmeyeyim ayrıntıya. Sadece ayettekini söyleyeyim. İzgale İbrahimu, İbrahim dedi ki Rabbi yellezi, yani bir durum oluyor. Kral diyor ki senin Rabbin de kim diyor. O dönem krala yapılması gereken bir ibadet tavrını reddediyor İbrahim Aleyhisselam. Diyor ki niye reddediyorsun? Diyor ki benim Rabbim var. Senin Rabbin kim diyor? Benim Rabbim Allah diyor. Kim yani diyor Rabbin? İbrahim tarif ediyor. Diyor ki İzgale İbrahim, hani İbrahim dedi ki Rabbi yellezi yuhyi ve yumitu.
Benim Rabbim dedi, hayat veren, dirilten ve öldürendir dedi İbrahim. Gale, kral dedi ki ene uhyi ve umit, ben de dedi diriltir ve öldürürüm. Deniyor ki iki tane hapishanede mahkum getiriyor, ölüme mahkum. Birisi ölüme mahkum. Diyor ki bak diyor bu ölüme mahkum. Yani ne ölmüş sayılır. Ben şimdi diyor bunu saldım. Hadi bakalım git diyor. Seni ben affettim, bıraktım. Sonra diyor ki bak diyor ölüyü dirilttim. Öbürüne diyor ki bunu da öldürün. Bak diyor öldürttüm. Ben diyor gördüğün gibi diyor ben de öldürüp diriltiyorum. Yani benim tanımam lazım. Benim Rabliğini tanı diyor İbrahim Aleyhisselam'a. İbrahim Aleyhisselam bakıyor ki burada mugalata yaptı şahıs. Daha aşikar, hemen susturacak bir delile geçiyor. Gale İbrahim, İbrahim dedi ki fe innallâhe, muhakkak ki Allah dedi ye'ti bişşemsi minel meşriki, güneşi doğudan getirir. Fe'ti biha minel mağrib. Hadi dedi sen de batıdan getir dedi. Hani madem ki sen yani Rablik iddiasındasın, öldürürüm, diriltirim, şimdi mugalata yapıyorsun. Hadi bakalım. Benim Rabbim dedi güneşi doğudan getiriyor Allah. Hadi sen batıdan getir. Febuhitellezî kefer. O kafir şahıs dondu kaldı. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalimler kavmini hidayet etmez. Demek ki e, tağutların hiçbir zaman göklerin, yerin Rabbi benim, yani hepsini ben yarattım, böyle bir iddiaları